Aa, günaydın.
Ya hayatım. Gidiyoruz.
Evet Esra, anlat bakalım, yola çıktık. Nereye gidiyoruz?
Yola çıktık. Yaklaşık olarak dört buçuk saatlik bir yolumuz var. Alaçatı merkeze gidiyoruz. Alaçatı merkez.
Evet.
Alaçatı merkeze gidiyoruz. Bu vlogumuz olmalı. Geçen vlogumuzda altta bir sürü şey yazmışsınız ama en...
Ay seni maalesef çok özlemişler.
Evet, evet. Lütfen Esra'yla vloglar gelsin. Bakalım bir şeyler hazırlıyoruz.
Allah Allah.
Güzel yemekler yiyeceğiz. Ben denize girmeye çok niyetliyim.
Evet.
Bakacağım havalara göre. Gerçi dün çok uçuyormuş, gidiyormuş bilmiyorum. Dinlenme tatili dedik. Böyle işlerimizin arasında böyle bir kaçamak dedik hep beraber. Biraz kitap okuma, biraz sohbet etme.
Çok güzel. Ay çok çok hoş.
Bol bol.
Sabah makyajı mı bu?
Ma evet. Mavi detaylarımı görüyor musun?
Hmm. Görüyorum evet. Başka bir detay göremiyorum zaten.
Teşekkürler. Senin için yap.
Çok hoş biliyor musun?
Kötü, o çok genç.
Hayır çok güzel. Bu özen sabah yedi kırk beşinde kalkıp bunu yapman çok çok değerli.
Senin için ve vlogumuz için ve seyircilerimiz için.
Teşekkürler. Çok değerli hissettim.
Çıkarım.
Ne okuyorsun? Ne okuyorsun?
Ne?
Aa, çok çok hoş.
Kitabım biraz ıslandı. Bitirmek üzereyim.
Çok güzel.
Çok en acıdı
Ay çok güzel ya. Gerçekten harika bir kitap. Benimki de çok iyi gidiyor. Hehehe.
Kitabını bitirince bana ver o zaman.
Ee, söz vermeyeyim. Hehe.
Gözlüğümü almadım.
Son kırk dakikamız falan kaldı.
Evet.
Son mola yerindeyiz.
Manzaramızı çekiyor musun?
Manzaramız daha bayır.
Burası İzmir'in tepeleri.
Neyini çekeyim? Evet, İzmir'in tepeleri aynen.
Uyduruyorum galiba ama.
Çok güzel, çok heyecanlıyız ya.
E, bu vlogumuzda Alaçatı'yı birazcık e, anlatır mıyız seyircilerimize?
Oley. Yok, sanmam. Anlattık yeterince. Eski vloglara bakar.
Bu şekilde bir vlog çekemeyiz. Bizim birbirimize iyi anlaşıyor olmamız lazım.
Aynen öyle. Alaçatı.
Alaçatı bizi bekliyor.
Alaçatı bizi bekliyor.
Heyecanla.
Hadi bakalım.
Hadi.
Çok iyi anlatacak.
Çok, çok iyi anlaşıyoruz.
Geldik Esra. Hadi görüşürüz akşam.
Akşam görüşürüz.
Akşam.
Ha ben de ben yaptım.
Kıs mı?
Kuftuz kötüydü seninki ama.
Benimki güzeldi de şans verilmedi.
Sarp'ınki kötü yok, kötü çaldı. Sarp kötü çaldı.
Ama üç dakika vakit geçirebildim makinayla.
Üç dakikada kötü çaldı.
Allah Allah.
Ne bileyim oğlum ben.
<laughs> Ya böyle bir dans olur mu?
Ne?
Daha da devam ediyor. Aa, Sarp resmen masalara gidip gidip dans etmeye başladı arkadaşlar. Bengi git tut şu adamı.
Oynattık adamına.
İnsanların masalarında dans ediyor.
Rahatsız ediyor gibi insanları.
Sarp sen niye başka masalara gidip dans ettin? Biraz anlatır mısın? Bak hala daha dans ediyor.
Şu dansım yüzünden oldu Melikşah.
Sevgi diline geçtiğimiz bu vlogda bugün, bu akşam yine
Sevgi diline geçmişiz halbuki. Koş yetiş.
<laughs> nasıl kandırdım? Ay. Sevgi diline geçtiğimiz bu vlog.
Sevgi dili mevgi dili diyor da az önce kayda girdik diye bir şeyler... Aman ne kadar düzgün görünüyorsun. Esra ilk günün sonuna geldik. Neler söyleyeceksin? Seninle beş buçuk saat yolda gitmek zorunda kaldım.
Bugün çok güzel. Ne diyorsun Sarp? Ne? Bir tane bir şey söyleyeceğim. Hayır ama şöyle bir şey oldu. Sarp'cığım ben sana küçük bir dans eylemi gerçekleştir dedim. Biraz abarttın hayatım.
Ama yani o kadar güldük diye olmaz.
Esra, ilk gün raporunu an, alayım bakalım nasıldı?
Ee, şimdi şöyle, öncelikle şöyle bir konuda hayal kırıklığına uğradım. Alaçatı çok sıcak zannediyordum ve gelir gelmez denize gireceğim düşünüyordum.
Ne denizi?
Fakat böyle değilmiş.
Dondum, canımı zor kurtardım.
Bayağı kabanlarla dolaştım. O yüzden birazcık canım sıkıldı.
Buz. Üstümüzde başımızda polarlarla oturuyoruz.
Evet, evet, aynen öyle oldu. Ama yarından çok ümitliyim.
Evet, ben de.
Ee, yarın bir çılgınlık yapıp bir noktada denize...
Yarın bayram kahvaltısı varmış.
Yarın bayram ta- ben sana ne yapacağım?
Yumpat. Güzel, hadi görüşürüz o zaman yarın. Maç izliyorlar. Abartmayın ya artık. Çok abartıyorlar biliyor musun bu olayı?
Yani ofansif tavırlarıyla defansif eksenleri tutmuyor birbirini.
Çok senin doğru yorumların var ha.
Ve yani hani o on üç numaranın yaptığı en ufak bir harekette hakemin kart göstermesi bence seksist de bir tavır her şeyden önce.
Bizim aşağı yukarı aynı biliyor musun futbolla ilgili fikir?
Bilgilerimiz de aynıymış gibi duruyor şu anda. Vallahi. Ay Allah ya. Ay ama kramp girdi.
Tekte indireceğim ya.
Hay Allah ya. Sevgilerimle falan var mı bunlar?
Ya sus be.
Ya çok çok özel.
Sevgi dili kullanıyor.
Ve
Ya bakma.
Bakmayın
Utandım.
ne demek? Milyonlar izleyecek onu.
Mil.
Hayır, bakma bakma.
Tamam.
İyi. İyi. Bu mu?
Ya ağlayacağım.
Bulama artık.
Oradan bak yoruldum. Kot montla geldim ben. Bakma.
Haydi.
Bakalım.
Ay ay ay. Hale bak.
İyi bayramlar, iyi bayramlar.
Evet Esra, tatilimizin üçüncü günündeyiz.
Evet ama mesela dün havuz başında falan hiç çekim yapmadık.
Ay özür dilerim.
Biraz Alaçatı'yı göstereceğiz dedik. Neyse, burası Alaçatı'nın ara yolları arkadaşlar.
Alaçatı.
Buradan plaja doğru gidiyoruz.
Şu müziği biraz kısar mısın? Telif yemeyelim.
Tabii ki telif mi yiyoruz?
Ee, halbuki araç kullanıyor. O yüzden birazcık heyecanlıyız, çok mutluyuz.
Ben iki işi bir arada yapamıyorum.
Bunu da yapıp
Hmm.
Konuşamam yani.
Hay Allah.
zor her şey onun için. Hayat Şimdi gideceğiz. Çok sevdiğimiz arkadaşlarımızı göreceğiz. Onlarla güzel bir kahvaltı keyfi duyacağız.
Biraz neşeni biraz düşürebilirsin belki.
Ee, çok açım. O yüzden neşeli gibiymişim gibi davranıyorum.
Hmm.
Onu bastırmak için.
Çok açsın diye neşeli değilsin, biraz gerginsin.
Sabah on beş dakika boyunca senin hazırlanmanı
Eyvah.
on beş dakika
bekledim. Ne on beşe yirmi dakika.
Eyvah.
Bir insan plaja giderken yirmi dakika hazırlanmaz
Of of of. Ay.
ama uyan, yataktan çıktığım için yirmi dakika ihtiyacım var.
kardeşim. E yani bu ne yavaşlık ya.
Lütfen neşeye geri dönelim.
Ben yavaş insana dayanamıyorum.
Sevgi dili kullanır mısın lütfen?
Neyse ben yavaş insana dayanamıyorum. Sevgi dili. Bu arada bu bayramda şöyle bir şey getirdim.
Bayramda küslük olmaz.
Kendi canım arkadaş grubum içerisinde yeni bir şey yaşatmak istedim. O da sevgi dili.
Keşke yaşatmasaydım ben.
Sevgi dili bizi iyileştirecek, şifalandıracak.
Yaşatın, yaşat.
Sevgi dili Sarpapak dışında bizde kullanılıyor mu?
Sevgi dili mevgi dili yok benden e, işlemez ama tabii ki çok mutluyum.
İşler. Evet.
Bu bayramda sevdiklerimleyim.
Ne kadar güzel. Bak oluyormuş.
Önceki bayramda neredeydi?
Oluyormuş.
Önceki bayramda da sevdiklerimleyim.
Sen sadece araba kullanır mısın?
Evet.
Sen niye Aybüke'ye bu kadar doldun
Bir
Ben sinirliyim.
ya sabah sabah?
yirmi beş dakika onu bekledim aşağıda.
abi yataktan çıktım. Ben haksızlığa uğradığımı düşünüyorum.
Değerli dostlarımızın yanına gidiyoruz.
Hayır. Değerli dostlarımıza kahvaltı edeceğiz.
Ee, çok mutluyuz. Bize söyleme, bize söyleme. Darara.
Düşemem, düşemem, bakarım anca.
Hadi bakalım. Oy. Esram, seni doyurmak üzere burada toplandık.
Evet.
Tabak çanak önünde her şeyi koyduk.
Evet. Bekliyoruz. Biraz uzun bekleyeceğiz.
İnşallah doyacak.
Ama beklememize değecek gibi düşünüyorum.
Olsun.
Sabah uyanıp pide yemek çok ağır olacak ama olsun, buna değer çünkü tatildeyiz.
Aynen öyle, afiyet. Pide mi söyledin?
Hayır. Omlet söyledim.
Vay be Bengim.
Bir cevap verir misin artık?
Amatör müyüm ben?
Ha.
Sabah atıştırmalığı yapıyor cildine.
Bir dakika, şimdi cevap vermek amatörlük mü oluyor? Evet. Ben de vermiyorum o zaman. Bundan sonra sana cevap vermiyorum.
Cevap amatörüm.
Tamam.
Devam edeceksin.
Yapmıyorum. Aynen.
Sadece sıranı bekleyeceksin.
Esra, sen neden Engin'e bu kadar saldırgan bir tavır içindesin?
Sıramı bekleyeceğim. Hiç de öyle bir... Ben artık ben amatör müyüm abi Engin'e cevap vereceğim.
Ağzın dönmüyor senin ha.
Ha.
Ben amatör değilim.
Senin ağzın dönmüyor artık.
Engin'e cevap vermiyorum.
Pekala, tamam.
Sıram gelince.
Asla seksen dokuz yılında gibi görünmüyorsun bu arada. Sadece bil istedim.
Gözlüklerim çok güzel.
Bence de.
Teşekkür ederim.
Olmayan yer orası.
Evet evet.
Bayağı giriyorsunuz ha.
E, deneyeceğiz.
Hadi bakalım.
Konsere değil mi? Akşam.
Giriyorlar vallahi, helal olsun. Evet Esra, dönüş yoluna geçtik. Bir artık kapanış anonsu gibi bir şey alalım senden. Üçüncü günümüz de noktalandı.
Evet. Gördüğünüz gibi üçüncü günümüzün sonunda ben artık istediğim bronzluk seviyesine birazcık yaklaştım.
Bayağı bir yanmışsın ya.
Bugün bu anlamda da birazcık destek de aldım e, kumsaldaki arkadaşlarımızdan.
Evet.
Güzel bir yolculuktu. Hafif yorgunuz.
Berran bomba şeklindeki Yakıcı kreminden faydalan.
Aynen. E, Berrak bize harika bir şey armağan etti zihnimize yani.
Gerçekten.
O, onun vesilesiyle artık yazı çok daha iyi bronzlaşacağımıza eminim. Şu an Alaçatı dönüş yolundayız.
Hadi bakalım.
Bu yolları seviyoruz. Yavaş gidiyoruz. Papatyalar, çiçekler.
Tamam. Çok yeterli. Teşekkür ederim çok fazla. Harikasın ya. Müthiş diyebilirim. Hiç hevesini kırmak istemedim.
Tamam.
Şimdi de yanıklarını konuşuyor benimki.
Ya biraz tahminimden yanlış bir kızarma olmuş <laughs> ama geçeceğini umut ediyorum yarın.
Siz o bombalarla yanarken iki kere düşünmediniz.
Yarın bu bronzlaşmaya dönecek.
İnşallah bundan sonrasını.
Evet, birinci derecede. <laughs>
Oy. Şu Esra'nın kitabına bakın Allah aşkına. Kıvırmış, parçalamış, oralar ezilmiş, buralara su dökülmüş bilmem ne. Ama ben de kitap okuyunca böyle olsun isterdim biliyor musunuz? Ne kadar yaşanmışlık görünüyor hep. Benimkiler hiç el değmemiş gibi pürüzsüz. Hiç yani tertemiz. Şuraya bak, gerçi yeni başladım ama bitirdiğimde de böyle görünüyor. Helal olsun bir yandan Esra'm, bir yandan da yazıklar olsun elbette. Bu ne rezalet. Evet Esra, tatilimiz bitiyor gibi, neler söylemek istersin?
Canım. Gibi değil. Bitti artık, dönüş yolundayız.
Bitti gibi.
Uyanamadım.
Teşekkürler abi.
Uyanamadım.
Nurselidis, is that you? Oy, nihayet geldim eve. Of of, ay sivilcem çıktı biliyor musunuz? Kocaman bir sürü cildimde problem e, çıktı yepyeni. Çünkü birazcık bu aralar e, Siirt fıstığını fazla kaçırdım. <laughs> Akşam akşam kapatıyorum bu vlogu çünkü e, yani eve geldim, çok yorgunum ve e, hafta sonunda bu, bunu yayınlayayım diyorum. Ne diyorsunuz? Esra'yla saçma sapan bir sürecimiz e, adeta. Neyse, tatil boyunca okuduğum bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Yani tatilin ilk iki günü giderken yolda yarısını okudum. Sonraki günde diğer yarısını nihayet. Baran'ın bu kitabı. Of, çok iyi. Yani çok iyi biliyor musunuz? Ee, valla Baran'ı tanıyıp çok sevdiğim için ve kendisi editörüm olduğu için ve çıkan şu an piyasada olan kitabım. <laughs> İnanılmaz bunu böyle söylemem. Mın editörü ve yayıncısı, Holder'in e, genel yayın yönetmeni olması dışında, çünkü ben e, ilk öykü kitabını e, okuduğumda bunlar yoktu. Her Kötü Geceden Sonra adlı ilk öykü kitabı da çok iyiydi. Bu da ilk romanı. E, kadınların, e, dünya üzerindeki kadınların intihar ettiği, yani intihar etmesine neden olan bir pandemi de geçiyor bu roman. E, böyle çok karanlık, çok tuhaf, E, ve neredeyse saldırgan bir çıkış noktası var. E, ve çok acayip bir, bir, bir hikaye anlatıyor ya. Bütün bu karmaşa içinde e, berbat bir adamın, yani biraz böyle dağınık, berbat, e, savrulmuş bir adamın e, bütün bu pandemiyi takibini anlatıyor. E, ve bütün bu olaylara ne neden oldu, ne oldu, ne bitti'den ziyade bu adamın perişanlığını e, ve kadınların dünya üzerinden silinmesi durumunda e, geriye neyin kalacağını sorgulamayı okuyorsunuz aslında bir yandan. Çok tuhaf yerlere gittim e, bu kitabı okurken. Yani bir kere çok çarpıcı bir yerden yola çıkıyor ve inanılmaz akıyor. Yani çok iyi bir kurgusu var. Böyle hani soluksuz okunan şeyler vardır ya, onlardan biri. E, bunda hem dilinin gücü hem anlatısının yetisi hem de meselesinin neresine baktığı ve neresiyle ilgilendiğindeki eminliğiyle ilgili bir güç görüyorum. Ya çok çok enteresandı. Çok da gurur duydum biliyor musunuz? İnsanın yani böyle yazıp çizebilen arkadaşları olması çok büyük bir lüks. Yani uzun uzadıya konuşmak istiyorum ama önce Baran'la konuşmak istiyorum. Daha Baran'la konuşamadım kitap hakkında. Ee, çok sormak istediğim çok soru var. Ee, saldırmak istediğim birkaç nokta da var açıkçası. <laughs> Ama tamamen kişisel noktalar yani. Ee, ama çok etkileyici bir şey ya. Mümkünse bu kitabı okur musunuz? Yani çok rica ediyorum e, okumanızı. Ne düşüneceğinizi merak ediyorum. Yani bu kitap çok konuşulsun, çok tartışılsın. E, herhangi bir dijital platformda e, böyle yazarının da çok içine sinmeyen bir mini dizisi olsun <laughs> falan. Tam o kasa bir kitap. E, çok acayip. Gerçekten çok acayip. Yani inşallah yazarın içine siner tabii de genelde sinmiyor ya, o yüzden dedim. Bilmiyorum, daha uzun uzun konuşmak isterim bu kitabı e, ilerleyen zamanlarda. Bir de dönüş yolunda e, biraz okudum, birazcık da dinledim aslında, daha çok dinledim. Tahta Kurdu, Leyla Martinez. Bu kitap da hep ilgimi çekiyordu böyle, e, okuyan birkaç arkadaşım da olmuştu. Tatlı bir e, anlatı olduğunu söylemişlerdi. Çok güzel küçük bir roman, üç kuşak kadın hikayesi anlatıyor. Ve daha çok bu kadınların merkezindeki evi anlatıyor aslında. O evin ruhunu ve o evin içindeki ölüleri ve E, o evin kadınlarının başlarına gelenleri, e, özellikle büyükannenin hikayesi inanılmaz etkileyici ve e, büyükannenin kızının hikayesi de çok etkileyici. Çok güzel böyle tek solukta e, akıp giden, e, dili özellikle çok marifetli, cümleleri çok marifetli. Leyla Martinez e, epey ilgimi çekti. E, başka şeyleri de çevrilirse okumak çok isterim. Gerçekten bayağı tatlı bir novella bu, küçücük. Ağır ilerliyor böyle, garip böyle su gibi akıp giden bir kitap değil incecik olmasının yanı sıra. Ama çok etkileyici ya. İçinde savrulurken çok mutlu oldum. Bir de hafta boyunca yine hem dinlediğim hem okuduğum bir kitap. William Gay'in uzun zamandır çok merak ettiğim Ebedi Ev adlı kitabı. Bu çıktığından beri sürekli ha okudum ha okuyacağım derken nihayet bitirdim bunu. E, bu da çok çarpıcı. E, Amerika edebiyatı zaten çok seviyorum. E, bu yazarının da çok enteresan e, bir hikayesi. Aslında elli sekiz yaşındayken yayınlanıyor bu ilk romanı kendisinin. Çok kenarda köşede kalmış bir yazar. Hakkı teslim edilmemiş yaşadığı dönemde. E, ama çok acayip suçlu örülü, e, tuhaf bir güney böyle film noir'ı gibi. Yani izla, sanki bir film noir izliyor gibi okudum.
E, böyle özellikle ikinci yarısında e, tırnaklarınızı yiye yiye okuduğunuz çok garip, e, çok rahatsız edici karakterlerle dolu e, bir suç hikayesine doğru gidiyor. E, herkes böyle suçlu, herkes rahatsız edici, herkes çıkarcı, herkes e, böyle gizli ajandalı karakterler arasında gezen e, ilginç bir e, romandı bu da gerçekten. Bu haftayı bu üç kitapla geçirdim ve dördüncü kitabıma da başladım aslında yine tatilde. Yaşlı Kurtlar. Booker Book Club'ımızın Nisan ayı kitabı kendisi. Bunu da okuyan okumaya başlamış, çok memnun kalmamış. Bu nasıl bir anlatı, ben bunda neyi takip edeceğim, hangi karakter kim, bunlar ne kalabalık, ne boş beleş insan <laughs> falan gibi yorumlar duydum. Galiba bu kulübümüzün şimdiye kadarki en böyle e, ben ne okudum şimdi kitabı olabilir. E, ama eğlenceli akıyor. Yani ben, ben sevdim. E, muhabbetlerini sevdim. Böyle tipleri çok severim. E, bir barlar, barlarda orada burada buluş buluşup içen altmışlı yaşlarındaki insanların <laughs> muhabbeti. E, ama enteresan akıyor. Kingsley Amis e, ilgimi çeken bir yazar. O yüzden e, bakalım. Yani Nisan ayı boyunca okumaya devam edeceğim. Böyle üç beş tane de yeni kitap gelmiş yokluğumda. Onları da göstereyim. Hadi bu videoyu böyle haftalık bir özet olarak bitireyim yine. Edouard Louis'in çok sevdiğim kitabı Türkçe'de nihayet yayınlandı. Bir Kadının Kavgaları ve Dönüşümleri. Ben geçtiğimiz yıl okumuştum bunu İngilizce çevirisinden. Çok da güzel e, İngilizce e, kapağı da içindeki fotoğraflarda. Annesinin böyle yirmi yaşındaki bir fotoğrafından yola çıkarak Edouard Louis e, aslında annesiyle olan ilişkisini anlatıyor yine. E, babamı kim öldürdü de biraz yaptığı gibi e, ve Eden'in sonunda ve işte şiddetin tarihçesinde de kendi e, otobiyografik ya da otokurmaca işte denilen türde yazdığı metinlerden biri. Daha çok annesi odaklı bir metin. E, beni bu kitap içinde e, okurken bir e, bir kısım çok etkilemişti. Böyle e, apandisiti patlamak üzereyken annesiyle yaşadığı bir gün var ve o, o bütün o gerilim. E, bilmiyorum apandisit ameliyatı oldunuz mu? Ben oldum. E, o hissin nasıl bir şey olduğunu biliyorum ve o kadar böyle ruh boğucu bir e, gün yaşıyor ki annesiyle, zaten sorunlu bir ilişkisi var. E, ama çok etkilenmiştim bu kitaptan. Türkçe'de de çıkmış zaten altmış yetmiş sayfa bir şey, küçücük yine. Edouard Louis'in o kısacık kitaplarından biri ama çok etkilenmiştim ben. Yine Edouard Louis'nin e, bu sefer Ken Loach'la, e, ünlü yönetmen Ken Loach'la e, konuşmasından ibaret bir Sanat ve Siyaset Konuşmaları diye bir kitap. Bu arada bunun dokusu o kadar güzel ki size anlatamam. E, garip bir biçimde. Telek'ten yayınlanmış bu da, Can'ın alt e, yayınlarından biri olan Telek'ten. E, çok enteresan bir metne benziyor. Bunu bu hafta okurum bence ben. Böyle bir şeyin yayınlanmış olması da müthiş bu arada dilimizde. Bir de gördüğümden beri çok merak ettiğim bir başka kitap. Bir sürü yazarın bir sürü metni var içinde. Neden Çalışalım Ki?
Boş Zaman Toplumuna Dair Savlar. Şurada nefis de bir kapağı var. Böyle bütün çalışma kavramının tarihinde, işte iş kültürünün e, detaylarında gezinen kurgu dışı bir metin yine Telek'ten. E, bu da çok ilgimi çekiyor. E, bakacağım buna da işte bir an önce. Pushkin'in Yevgeni Onegin'i tekrar basılmış. Can'ın bu beyaz kapaklı klasiklerinden. Bir de geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden bir yazar var. E, Maryse Condé. E, bilmiyorum hiçbir kitabını okudunuz mu, ettiniz mi? Ben hiç kendisiyle tanışmamıştım. Çok da üzüldüm. Harika bir yazarmış. Arkasından yazılanları okudum. E, çok sevildiğini e, bir kez daha görme fırsatım oldu. Ben Tituba adlı, Salem'in Kara Cadısı adlı e, bu kitabı basılmış bizde Bilgi Yayın Evi'nden. Ve çok merak ettim e, İpek Dadakçı'nın paylaşımında da görünce ve bu yazarla da tanışmak istedim açıkçası. Bu kitabı bu ara okumak istiyorum. Bakalım fırsat olursa bu hafta ya da önümüzdeki hafta okurum herhalde. Son aldıklarımda ya da gelen gidenler bu şekildeydi. Okuduklarım da bunlardı. Bunu da ekleyeyim dedim. E, çok bayılmıyorsunuz vlogların içinde böyle kitap konuşmama biliyorum ama e, minik özetlerde geçeyim istiyorum. Ya bu videolar haftalık olarak benim için böyle özet olarak burada durması önemli. Bir de neler izlediğimden de bahsedeyim. Bir iki haftadır bahsetmiyorum. E, Girls Five Eva geldi şeye, e, Netflix'e. üç sezonu birden. E, ona başladık. Allah'ım ne eğleniyoruz, ne gülüyoruz. Çok güzel bir dizi. E, zaten ilk bölümünü yanılmıyorsam ben onu izlemiştim e, yıllar önce, ilk yayınlandığı yılda yani. Ve çok eğlenceli bir fikirden yola çıkıyor. iki binler başındaki bir kız müzik grubunun <laughs> yıllar sonra reunion'ı, ya bir araya gelip böyle saçma sapan o grubu tekrar toparlama çabasını anlatan bir dizi. Çok eğlenceli. E, thirty Rock ve e, Unbreakable Kimmy Schmidt sevenler bu diziyi de sevebilir. Gönül rahatlığıyla e, başlayabilir. Benzer yazarlar ve yapımcılar ve yine Tina Fey de işin içinde tabii ki. Fiziksel olarak da Dolly Parton olarak oynadığı bir bölüm var ilk sezonda. Çok komik, çok eğlenceli. E, bir yandan Düğüm'e başladım. İlk iki bölümü izledim. Yani fena değil açıkçası. E, şaşırdım da fena olmamasına. Çünkü yani belli bir çıtanın üstünde yerli dijital dizi çok sık karşılaştığımız bir şey değil ya. O açıdan sevindim. Ee, Bir ara onu tamamlamak istiyorum bayağı. Bir yandan da işte kitabın e, işleri devam ediyor. İmza günleri var. Yani bu ne demek bilmiyorum. İmza günü demek istemiyorum onlara. Okuma günü aslında. Kitaptan bazı öyküler okuyup böyle üzerine konuşabileceğimiz de bir, bir buluşmalar aslında. yirmi Nisan'da Caddebostan'daki Gergedan Kitap Evi'nde, işte yirmi bir Nisan'da İstanbul Kitapçısı'nda Kadıköy'de, yirmi yedi Nisan'da Ankara'da Penguen Kitap Evi'nde ve yirmi dokuz Nisan'da da İzmir'de Yakın Kitap Evi'nde böyle kitap üzerinden buluşmalar var. Arkada yaylılar çalıyorum buluşmaları. Çok heyecanlı benim için. Çok zevkli olacak umarım. Orada buluşabiliriz yani. Çok fazla böyle tatlı yorumlarınıza maruz kaldım bu hafta boyunca. Tatil haftasında kitabı okumuş pek çok insanın yorumlarını, paylaşımlarını gördüm, görüyorum. Çok mutlu ediyor beni. Öyle işte stand-up da devam ediyor. on yedi Nisan'da Komedi Kulüp var ve tarihlerimi falan söylüyorum. <laughs> Çok komik.
on yedi Nisan'da Komedi Kulüp var. yirmi beş Nisan'da Das Das var. yirmi yedi Nisan'da Ankara var. yirmi dokuz, yirmi sekiz ve otuz Nisan'da e, İzmir var. Bunlar galiba sold out ama önümüzdeki ay yine e, yani bütün şeylere soracağım. Sold out olması da çok havalı yani, çok mutluyum. Neyse. E, oyun devam ediyor. Yarın e, Matine Suare yine oyunumuz var. Mayıs ayında da var. Filan falan. Self promotion'ımla bitti ya bu video, hiç beklenmedik şekilde. Sizin tatiliniz nasıl geçti? Biz çok eğlendik. Saçma sapan birkaç gün geçirdik Alaçatı'da. Ee, bizim Alaçatı tayfayla. Güzel bir kaçıştı. Mutluluk verici. İnsanın ailesiyle birlikte olması çok keyifli. Yani ailemin e, fizyolojik olarak bağlarım olmayan versiyonuyla birlikteydim gibi oldu. E, tabii ki eksikler vardı. Onları da göreceğim umarım önümüzdeki günlerde. Ama çok güzeldi, çok sakindi. Çok mutluluk verici birkaç gün geçirdim. Siz ne yaptınız, neler yaptınız, neler izlediniz, neler okudunuz? Onlardan bahsederseniz çok sevinirim. İnşallah şu çok canınızı sıkmamıştır. Gözünüze gözünüze mi soktum? Ee, kötü bir görüntü oldu biliyorum, farkındayım. Ne yapayım, yapacak bir şey yok. Böyle updatelemiş oldum işte. Böyle de bir video. Hadi bakalım. Görüşürüz önümüzdeki hafta. Şu geçmiş olur umarım. Ee, filan. Çok yorgunum ya. Uyuyacağım şimdi. Saat on filan biliyor musunuz? on buçuk gibi uyurum ben. Hadi bay bay.